Yani işte Efendimiz'in buyurduğu üzere artık ne yapacağız? Herkes kapısının önünü süpürme meselesi var yani şimdi burada. Bu iş yukarıdan aşağı gelmiyor. Bu iş aşağıdan yukarı gidiyor. Anlatabildim mi? Yukarıdan aşağı, yani birisi gelip de senin başına bu kanunları yaptım, mecbur ediyorum sizi derse zaten tutmaz. Niye tutmaz? Halk zaten Müslüman değilse, Kur'an'ı, şeriatı, sünneti, ehli sünneti istemiyorsa bu adam bunu zorlan yukarıdan isteyen bir adam yaptırabilir mi? Tutturamaz ki. Yani onun için iş yine bize dönüyor. Nereye dönüyor? Biz bu sohbetlerle insanları bilinçlendireceğiz, şuurlandıracağız. Halk isteyecek. Zaten bu halk İslam'ı, Kur'an'ı istediği zaman, bak şimdi biraz 15 Temmuz'dan sonra idam isteriz, idam isteriz başladılar bağırmaya, değil mi? Nedir Cumhurbaşkanımız da? Tamam dedi, bunu getirilmesi ben onaylarım dedi. Ama halk isteyecek, öyle mi değil mi şimdi? Yukarıdan adamcağız ben idamı çıkarıyorum diyemez yani. Bu böyle de bir şey yok yani. O zaman yine suçu yöneticilerde aramayalım. فَلَا تَشْتَغِلُوا بِسَبِّ الْمُلُوكِ diyor hadisi kutsi. Yöneticilerinize hakaret etmekle meşgul olmayın. Velakin tûbû, siz çok günahkarsınız Allah buyuruyor. Bana dönün ve attıfum aleyküm, başınızdakileri de ona göre geçireyim. Ona göre yönettireyim. Kemâ tekûnû vellâ aleyküm. Nasıl olsanız öyle yönetilirsiniz. Millet İslamiyet istemiyor ki. Nasıl istettireceğiz? Nasıl sevdireceğiz? Nasıl ısındırtacağız? Dünyadaki mutluluk da buna bağlı. Bak gavurlara benzediniz. 120 senedir, 150 senedir Osmanlı'nın son döneminde katıyorum İttihat Terakki'yi çünkü bu işin baş belasıdır. Bu dönemlerde siz hep yönünüzü Avrupa'ya, gavurlara çevirdiniz. Huzur buldunuz mu? Güvenlik hissettiniz mi? İlerlediniz mi? Görüyorsunuz, denenmiş denenmez. Yeniden dönelim Kur'an'a, sünnete. Ya bunun ne var yani bunu anlamamakta?